Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese şimdiden iyi bir hafta sonu, iyi bir ay diliyorum. Haftalık ve aylık kapanışımız beraber geldi. Borsa İstanbul satıcılı seyretti vadeli kapanışlar sebebiyle. Kripto tarafı da öyle. Eylül ayına artık başlıyoruz. Ağustos ayı şöyle değerlendirdiğimizde pozitif bir ay olarak karşımıza duruyor. En önemlisi bir önceki zirvenin üzerinde, hatta en üst ucunun da tepesinde kapanış yapmayı başardı. Burada bir problem yok. Haftalıkta bir miktar daha teknik düzeltme öngörülebilir. Alıcı bölgesi zaten buralar 11.200 bantları. Buralarda sakin olmakta fayda var. Pazartesi itibariyle toparlanacağımız kanaatini koruyorum vadeli açılışlarla birlikte. Şimdi şöyle baktığımızda Eylül ayının 17'sinde Fed'in kararı var. %84 oranında piyasa 25 puan faiz indirimi bekliyor. Ayın 11'inde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararı var. Ve önümüzdeki hafta ayın 3'ü itibariyle de Ağustos ayı enflasyon rakamları var. Piyasa %1,5 bandında aşağı yukarı bu seviyelerde bir enflasyon bekliyor. Genelde son dönemlere baktığımızda beklentinin altında rakamlar geliyor. Merkez Bankası da daha önceden faiz indirimini zaten yapmıştı 300 puanla birlikte. Artık 300'ü yapmaz. 150-200 şeklinde indirimlerle birlikte 41 seviyesine ben aşağı yukarı faizi indirmesini bekliyorum. Ve bu noktada da Borsa İstanbul'da destekler nitelikte yukarı yönlü bankalar önderliğindeki hareket illaki devam edecektir. Hafta sonunda pazar günü özellikle hem hisse hem kripto özel tarafında değerlendirmelerimizi yapacağız. FED kaynaklı piyasa, özellikle kripto para piyasası da manipüle ediliyor gibi görünse de orada da bir problem yok. Çünkü dominans aşağı yönlü gidişe onay vermedi. Bölgede bir tetiklenme gördük. Yılın son çeyreği demiştik ve burayı bize gösterecekler herhalde Ekim ayı. Çünkü Ekim'de ETF mevzusu var. ETF onayı bekleyen ve daha fazla ertelenemeyecek olan kesin sonucu gerçekleşecek olan altcoin ETF'leri var. Ve Fed'in faiz indirim döngüsüyle birlikte burası da zaten alevlenecek. Her yükseliş öncesi her piyasada olduğu gibi kripto para piyasasında da baskılı hareketleri, seyirleri görüyoruz. Hafta sonunda yine özel bir değerlendirme yapacağız. Son yapmış olduğumuz kripto analizinde söylemiştim. Burada hataya yer yok. Ve önemli direnç, destek kırılımlarında yön tayin etmeye çalışıp sürekli olarak pozisyon değiştirmek çok affedersiniz aptallıktır. Bunu her piyasa için düşünebiliriz. Bu böyledir. O yüzden oturun oturduğunuz yerde, panik olmayın. Bir strateji belirlediyseniz ona uyun.
Hisse tarafında da yine değerlendirmelerimizi yapmıştık. Yine bu hafta sonu itibariyle riskli hisseleri bu sefer değerlendireceğiz. Aşırı primli kağıtlarda bir problem var mı yok mu? Gidişat neyi gösteriyor? Hepsini inceleyeceğiz. Hep yukarı yönlü hareketler değil. Tabii ki burada bankacılık endeksini de yine değerlendireceğiz. Araya sıkıştıracağız. Borsa İstanbul'a dair özel analizleri yine kanalımızın katıl butonunda izah edeceğiz. Bayağı dolu dolu bir hafta geçireceğimizden şüpheniz olmasın. Veri akışı artık yoğun bir ay, yoğun bir hafta bizi bekliyor. Bilginiz olsun. Altın ne yapmış? Şöyle bir altına bakalım dolar bazında gram 4556 lira seviyesinde. Ons da toparlanıyor. O bölgeye hızlı bir atak gerçekleştirdi. Şöyle günlükte de baktığımızda en azından şu kısa vade baskısını kırmak istiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Takibe değer. Teknik anlamda güzel toparlanıyor. Negatif uyumsuzluğu bozmasa da işte RSI 75-80 aralığında bir tepe daha yaptığında burada bir problem yok. Hatta haftalıkta da RSI 80'lere kadar bir tepe yaparsa o zaman 3600'lere doğru herhalde hareketi takip edeceğiz gibi duruyor. Zaten burada da destekleri bakın görüyorsunuz. Hepsi daha yukarıda belirdi. Direnci de açtığımız takdirde şu an kısa vadede 3600 ama uzun vadede söylemiştim. Yani 10.000 doların üzerindeki rakamları ben takip edeceğimizi düşünüyorum. Hatta daha uzun vadede 16.000 dolar gibi ons altın hedeflerini zaten size ben izah etmiştim. 2027'ye kadar fiziki altınlarınızı elinizde tutmak çok çok mantıklı olacaktır. Kısa vade zaten geri çekilirse ki beklenen haber akışları tek bir tane var zaten. Rusya-Ukrayna gelişmesinde iyimser bir haber akışı olursa olacak. Olmazsa Fed'in faiz indirim döngüsüyle birlikte dolar aşağı, altın yukarı, buradaki ters korelasyon devreye girmiş olacak zaten. Ve buradan kur desteğiyle birlikte de gram altın zirveyi tazeledi ve kısa vade direncini de yukarı doğru patlattı. Bu ne anlama geliyor? Burada bir takoz oluşumu da vardı. Takozu yukarı kırarsa dedik, o zaman da yukarı doğru sert hareketleri takip edebiliriz dedik. Öyle oldu. Bakın takoz yukarı doğru kırıldı şu an. Haftalıkta da güzel bir kapanış yapıyor. Çok sürpriz bir durum gelmezse gece yarısına kadar ons destekli. Tamam. Buradan yukarı artık kırdığına göre hareket şimdi 5000 lira. Ama 5000 çok basit bir hedef zaten gram altında. Söylediğim gibi. Yani 10-12 bin lira gibi seviyelere eğer odaklanır iseniz sizin için daha avantajlı olur. Çünkü bugün 1 gram altın 4500 TL. Bunu da unutmamakta fayda var.
Haftalıkta RS 70'te yine kapanış gelmedi. Önümüzdeki hafta açılış itibariyle takozun içine girmemesi gerekiyor. Hafta sonu yine detaylıca özel bir şekilde değerlendireceğiz. Kur tarafı 41'in üzerine oturdu. En son direnç bölgesi 41.20. Buranın üzerinde biraz daha aktif, yukarı yönlü istekli hareketler göreceğimizi söylemiştim. Bu sınırda takılıyoruz. Ama yön tabii baktığımızda yukarı, momentum çok çok iyi. Dinlenmeler artık yerini yukarı doğru biraz daha 45'e doğru aktif, hızlı hareket etmemiz gerektiğini bize söylüyor. Dolar endeksine de şöyle bir bakacak olduğumuzda orada da 98'in altına gelmişiz. Aylıkta da yine negatif bir mum bıraksak da henüz tam anlamıyla aşağı yönlü net bir mum göremedik. Önümüzdeki ay itibariyle Fed'in kararıyla birlikte ya da Fed'in geleceği karar beklentisiyle 96-60'ların altındaki hareketlere dikkat. Gideceğimiz bölgedeki alıcı grubu 90'larda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu seviyelerde de eğer bir alakanız var ise bunlara dikkat edin. Daha önceki direnç bölgesini zaten biliyordunuz. İşaretlemiştik burayı. Şöyle işaretleyeyim. Geniş bir kanal hareketimiz var. Trendde arada riayet edilirse daha uygun, daha güzel sonuçlar alırsınız diye düşünüyorum. Zayıflayan dolarla birlikte paritede zaten 1.17'lere tekrardan yükselmiş durumda. Ana trend orta ve uzun vadede yönün bize yukarı olduğunu zaten gösteriyor. Bunları biliyorsunuz. Burada hakimiyet belli. Avrupa Merkez Bankası'nın alacağı karar da önemli. Yardımcı araçlarımızda zaten güzel sinyaller vardı. Şu anda da bir onay almış görünüyor teknik olarak. Burada da ekstra pozitif olduğumuzu belirtelim. Yalnız bu incelediğimiz analizlerdeki mum zamanlama dilimlerine hep bakın. Bakın şu anda biz aylık bazda inceliyoruz. Yani 2008'den bu yana her bir mum bir ayda oluşmuş. Yani bu uzun vade analizi bu şekilde değerlendirin. Kısa vade analizleri çok yapmıyoruz. Yani saatlik gün içi analizleri Borsa İstanbul tarafında anca değerlendiriyoruz. Şöyle günlükte de baktığımızda Borsa İstanbul'a bir miktar daha aşağı yönlü baskılı gibi görünse de teknik anlamda RSI'yi 58-60 bölgesinin üzerinde kaldığımız sürece, bakın şu an önemli. Burada bir problem görmüyoruz. Halen ekstra pozitif bölgede. Yani buralardan 11.200, 11.250'lerden yukarı doğru toparlanması gerçekleşecektir. Teknik kar realizeleri çok çok normal. Ana tepenin üzerinde haftalık ve aylık kapanışların geldiğini unutmamakla birlikte kapanış grafiklerine göre de zaten değerlendirebilirsiniz. Burada da bir problem yok. Sakin olun, panik yapmayın. Sürekli olarak al sat gibi durumlarla uğraşmayın. Ana trende baktığımızda da burada da zaten görmüş olduğunuz gibi baskılı süreci biz bitirdik.
Yani o sıkışan hareketten çok rahat bir şekilde ayrıldık. Burada da teknik anlamda gayet iyiyiz. Teknikte bir onay mı istiyor sorusu oluşabilir mi? Yani gelebilir. Hatta ufaktan da bir onay gelmiş ama bir daha bir zorlattırabilirler mi FED kararına kadar? Olabilir. RSI 62'lere kadar gelebiliriz. Şu an 66'lardayız. 4 puanlık bir momentum bizi 11.000 seviyelerine kadar itebilir. Bu da zaten bir alım fırsatı getirir. Hatta 10.900'ü gösteriyor burası. Şuradaki en son İmamoğlu tepesi bir momentum için, 4 puanlık alan için iyi bir nokta gibi duruyor ama yani buralarda zorlamamak gerekiyor. Ana hedefler her zaman sizin için daha makul olması gerekir diye düşünüyorum. Hafta sonu görüşeceğiz. Yarın itibariyle altın analizi gelecek. Özel bir altın analizi hazırlıyorum size. Ve pazar günü de borsa analizi yine özel olacak. Aynı zamanda katıl butonundaki özel üyelerimize hem kripto hem de hisse senedi özel videoları kanalımızın katıl butonunda olacak. Umarım kıymetini bilirsiniz. Eylül ayı bu yılın momentumu, volatil oynaklığı en yüksek ay olacak. Buna hep birlikte şahitlik edeceğiz. Karar ayı, döngülerin değiştiği ay olarak belki de milat diyebileceğimiz son 20-25 yılın en önemli ayı olacaktır arkadaşlar. Bunu da izleyip göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.